Sabah olmuş, işe geç kalmadan hazırlanayım ben de. Şu takımımı giyeyim. Şu kızlara da bakayım. Star? Star nerede? Eylül kızım kalk, Star yok.
Ne oldu baba? <gasps> Star nerede?
<gasps> Star yok kızım. Nereye gitti? Bilmiyorum kızım. Gel anneni uyandıralım. Melisa kalk kalk.
Anne çabucak kalk kalk.
Ne oldu?
Anne Star yok.
Na- nasıl ya? Nerede?
Yok işte.
Gelin bir evi arayalım. Evet. Hadi gelin.
İnşallah evdedir.
Star, Star neredesin? Star, Star. Dolapların içine de bakalım. Star. Yok. Star neredesin? Star neredesin?
Star.
Yok yani. Nerede olabilir ki küçücük kız?
Anne galiba kaçtı. Bizi sevmedi.
Bilmiyorum kızım. Dışarıları da arayalım. Evet, ben iş yerimi arayayım. Bugün gitmeyeyim o zaman. Star'ı arayalım.
Baba bu annemli şeyde niye işini arıyorsun?
Gitmeyeceğim dedim ya kızım.
Tamam baba.
Siz hazırlanın. Ben arayayım. Tamam.
Tamam baba.
Aradım, bugün gitmeyeceğim.
Tamam baba.
Giyindiniz mi siz?
Giyindik.
Evet giyindik, o zaman hadi çıkalım.
Evet.
Tamam. Ben şu amcaya sor- e, sorayım o zaman. Tamam, sen sormuyorsan. Şey, küçük boylu, e, siyah saçlı, mavi kazaklı bir kız çocuğu gördünüz mü?
Yok, ben görmedim.
Tamam, teşekkürler amca.
Sağ olun.
Görmemiş. Tamam, o zaman başka birileri görmüş. Gelin soralım.
Bu abiye de soralım.
Tamam, sen sor kızım.
Abi şey e, burada mavi kazaklı kısa boylu e, bir gördün mü? Bir kız çocuğu gördün mü?
Yok, bilmiyorum ben.
Tamam teşekkürler.
O da mı görmemiş kızım?
Evet anneciğim görmüş.
Tamam kızım. O zaman gelin e, şuradaki adama da soralım.
Tamam.
Şey, e, küçük boylu, siyah saçlı, mavi kazaklı bir kız çocuğu gördünüz mü acaba?
İlgilenemem, işim var.
Tamam, teşekkür.
Buradaki kimse görmemiş o zaman. Nereye gideceğiz?
Bilmem annem, istersen merkeze gidelim.
Tamam o zaman gidelim, hadi gelin.
Hoş bulduk. Şey, biz siyah saçlı, mavi kazaklı, kısa boylu benim boylarımda bir kız arıyorduk. Gördünüz mü?
Yok görmedim tatlım ama sizin adınıza üzüldüm.
Çok teşekkürler.
O zaman gelin başka yerlere gidelim. Evet.
Şu ablayı da sorabiliriz.
Tamam kızım. Ee, ben sorayım. Şey, e, küçük boylu siyah saçlı mavi kazaklı bir kız çocuğu gördünüz mü acaba?
Yok bilmiyorum ben.
Tamam, teşekkürler. Ee, şey, küçük boylu siyah saçlı e, mavi tişörtlü bir kız çocuğu gördünüz mü acaba?
Bilmiyorum.
Tamam, teşekkürler. Gelin.
Şey, e, bu abiye de soralım. Şey abi, e, burada kısa boylu benim boylarımda siyah saçlı mavi kazaklı bir kız gördün mü?
Tamam.
Saçı böyle topuzlu gibiydi benim boylarımda.
Yok bilmiyorum.
Tamam, teşekkürler.
Tamam, teşekkürler. Şu, şu kıza da soralım.
Tamam kızım. Şey tatlım, e, küçük boylu senin boylarında e, saçı topuzlu siyah saçlı mavi kazaklı bir kız çocuğu gördün mü?
Ben bilmiyorum abla.
Tamam, teşekkürler.
Tamam, teşekkürler. Teşekkürler tatlım.
Bilmem.
Okan, e, sen kızı nereden buldun? Çöplükten buldum demiştin. Evet. İşte belki tekrardan o çöplüğe gitmiştir.
Evet, iyi fikir anne. Oraya gidelim.
Olabilir. Her an her yerde olabilir. Evet o zaman hadi gidelim.
Burada beni görürler. O yüzden başka yere saklanmam lazım. Keşke annemle babam gelseydi ama gelmediler. Keşke gelselerdi. Başka yerlere gitmem lazım. Nereye gitsem acaba? Buraya bakayım. Burada pek fazla saklanacak yer yok. Bu olmaz.
Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu işi de olmaz. Bu da beni görürler. İnşallah bu da bulabilirim. Ah! Aa, bu kullanmış. Aa, arkasına kim? Arkasına e, kim sanabilirim. Bak burada bir şey varmış. Aa, aa kafama taktım böyle. Ay, görmüyorum görmüyorum. Aa, oldu. Bu da saklanacağım.
Gördük, inşallah buradadır. İnşallah ya.
Evet. Hadi gidelim. Baba sen nerede bulmuştun Star'ı?
Gelin göstereyim. Tamam. Şey, ben tam burada buldum.
Aa, yazık ona. Annesi babası buraya mı bırakmış?
Herhalde.
Yazık.
Şu çiçeğin önündeydi. Ama burada yok, gelin. Belki içerilere gitmiştir.
Ya inşallah buradadır.
İnşallah. Hmm, şu perdenin arkasında yok. Nerede ki bu kız? Nereye saklanmış olabilir?
Belki o taraflardadır.
Belki. Şunun arkasında olabilir mi? Bekleyin ben kaldırayım.
Bilmem.
Burada o, olamaz. Yok. Gelin bir de şuraya bakalım. İnşallah buradadır ya. Ben kaldırayım. Ee, burada da yok. Yok hiçbir yerde.
Evet. Ya.
Gel kızım.
Kutunun arkasında da yok.
İnşallah buradadır.
Evet.
Kaldırıyorum. Burada da yok.
Evet ya. Nerede bu kız?
Bilmiyorum nerede olabilir. Yok. Eve gidelim artık, akşam olacak.
Ya o. Evet. Bulam bulamadık. Yarın aramaya devam ederiz o zaman. İnşallah başına kötü bir şeyler gelmez.
Yallah kızım, hadi gel gidelim.
Tamam.
Bugün bulamadık, inşallah buluruz ya. Yarın.
Evet ya.
Evet, tamam. <clears throat> Üstlerimizi değiştirelim artık. Siz değiştirin, ben telefonu yerine koyayım.
Tamam baba.
Tamam. Gel kızım.
Giyindiniz mi siz?
Evet baba.
Tamam kızım, sana iyi geceler, iyi uykular.
İyi geceler babacığım.
İyi rüyalar. Uyudu mu? Uyudu o. Tamam, ben de yatıyorum. Sen yatarsın üstünü değiştirip. Tamam. Ben de üstümü değiştireyim. Yatayım artık.
Ben burada çok korkuyorum. Ay, üşüdüm sanki. Üşüyorum. Neyse. Yatacak bir yer bulayım kendime. Burası olmaz. Burası da olmaz. Azıcık daha iyi oldu mu? Şuraya mı yatsam? Burası da olmaz. Oo, çok üşüyorum. Burası olabilir mi? Neyse burası olsun.
Burada çalınacak bir şeyler var gibi. Şurayı açayım. Hmm, burası çok bebeksi ya. İşime yaramaz. Kapatayım. <laughs> Burayı açayım bir de. Burası işime yaramaz ya. O yılbaşı oyuncakları falan var. Gerek yok. Buraya bakayım. Hmm, burası e, kıyafetler varmış burada. İşime yarar ya bunlar. Evet, alayım birkaç tane. Hadi gideyim. Evet. Burada bir tane kız var. Kaçayım bunu. Evet, çok güzel. Uyuyormuş kız da tam iyi denk geldi.